Babatorik.
Herkese merhabalar. Bundesliga 24. hafta mücadelesinde Hertha Berlin Werder Bremen'le oynayacak. Hertha Berlin Otto Rehhagel geldikten sonra iki maç oynadı ve iki maçı da kaybetti. Biri Dortmund'la kendi sahasında, bir de geçen hafta Augsburg'a 3-0 mağlup oldular ve düşme potasına hepten girdiler. Şu an ligde 16. sıradalar. Hertha Berlin gerçekten çok kötü bir seri yakaladı. Mağlubiyet serisi. 6 maçtır kazanamıyorlar ve yeniliyorlar ligde. Bu onlardan gerçekten çok üzücü bir performans ki lige de iyi başlamışlardı. Antrenör değişiklikleri derken takım şu an bu seviyeye geldi diyebiliriz. Ama Otto Rehhagel'e ben inanıyorum ki takımı biraz daha toparlayacaktır. Biraz daha zaman vermek gerekiyor gibi geliyor bana Otto Rehhagel için. Rakip Werder Bremen ise onlar ikinci devrenin gerçekten en formsuz takımlarından biri. Yani deplasmanlarda beraberlikler oluyorlar, galibiyetler alıyorlar ama mesela geçen hafta kendi sahalarında Nürnberg'e mağlup oldular ve zirveden tamamen Şampiyonlar Ligi potasından da biraz koptular Werder Bremen. Zaten zor bir şanstı ama şu an hiçbir umut yok diyebiliriz Werder Bremen adına. Geçen haftaki zaten Nürnberg maçında mağlup olmaları gerçekten herkesi şaşırttı ama o maçta aslında çok da kötü oynamamışlardı. Çok gol kaçırdılar diyebiliriz. Ben bu maç hakkında bahis oynayacaklar bu maça. Hertha Berlin'in yenilmeyeceğini önereceğim. Çünkü Hertha Berlin gerçekten puana ihtiyacı var ve Rehhagel'le daha iyi bir takım olacağını düşünüyorum Hertha Berlin'in. O yüzden ben bu maçta Werder Bremen'in yenileceğini, yani 3 puan dönemeyeceğini, yani en yakın sonuç en iyi sonuç Werder Bremen için 0 olacağını, ama benim ilk tercihim maçta ki 1 olacak yüksek oranıyla. Diğer bir seçenek olaraksa Otto Rehhagel'in oynattığı futbolu düşünecek olursak bir kısır maç olabileceğini düşünüyorum ve o yüzden de alt seçeneğini önereceğim sizlere ama benim ilk tercihim yüksek oranıyla Hertha Berlin galibiyeti olacak.
Babatorik.